Konoha Kaçkını.
Merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yenile kazana yenile kazana şöyle değişimlere uğrayarak böyle bir deste oluşturma arkadaşlar. Baya iyi bir desteğe benziyor. Hiç uzatmadan klasik mücadelede deneyelim adamım. Let's do this. Dıt dırı dırı dın. Oo, flamasında tazı var. Umarım tazı oynamıyorsundur adamım. Şöyle geriden evrimleri çevirerek başlıyoruz arkadaşlar. Oo, karşıda topçu var. Bak bu hiç iyi olmadı. <clears throat> Destede havaya karşı biraz zayıf olabilir arkadaşlar. Ama no problema. Şöyle yaklaşsınlar biraz. Şöyle bir oklar. Dev altın şövalyeyi 1, 2, 3, 4. Hadi oğlum daha o Dart Goblin'e de bir tane koy. Ona da bir tane. Hadi be, ona vurmadı. Şöyle bir Goblin çetesi atalım biz de arkadaşlar. O Goblin çetesine bir şey atması lazım. Alev ruhu attı. Hadi oğlum vurun dartlar. O daha çok vurdu ya. Bu aralar arkadaşlar kupa videosu fazla gelmiyor, farkındayım. Çünkü fetret dönemine girmiştik. Bunu daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Kart seviyelerimiz 15 olmadığı için daha fazla ilerleyemiyoruz. Karşımıza full 15 seviye kart seviyesi olan oyuncular geliyor. Mega Şövalye, Pekka, Dev Goblin hepsi bir destede. Neler neler var arkadaşlar. Boss Haydut attım. Goblin çetesi atarsa oklarım var diyecektim. Bunlar oklar atacağım. Vur lan haydut. Boss haydut. Vur lan, sen büyüksün, vur. Yersin sen o altın şövalyeyi. Adamsın. Oradan kuleye. Uf. Ya bunu nerflemeleri lazım ya arkadaşlar. Baya güçlü hayvan etiymiş. Bir bıçak atalım rakibe. Nı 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 pıt. Şimdi köprüden bir güzel goblin'i bir şeyler basabilir. Aynen, goblin çetesi bastı. Biz de goblin çetesi basalım. Ondan sonra bir koç başı da çevirelim. Koç başı. Evrimli Valkür de çok güçlü arkadaşlar. Şimdi bunun önüne bir yarasalar atayım. Oo bak o hiç iyi olmadı. O evrimli Dart Goblin de çok güçlü arkadaşlar. Zehir veriyor ya. Ya zehirle Dart Goblin ne alaka? Şöyle bir boss haydut uç ona. Uç aslanım ona. Bir daha uç kuleye. Kuleye uç. Kuleye uç. Geri git, bir daha uç. Bir daha uç. Kuleye uç kuleye. Oğlum kuleye uç diyoruz sana. Okları kullanmıyorum arkadaşlar. Aynen öyle. Şey atacak çünkü. Şimdi bunu atacağım arkadaşlar koç başına. Önüne de evrimli, evrimli diyorum. Normal Valkyrie atacağım. Oğlum önce bir konuşamadık. He. Şimdi yürü oğlum. Hücum. Bas bas bas. Ne varsa o köprüden basıyorsunuz arkadaşlar bu durumlarda. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Hadi be, onlar kuleye ulaşsaydı efsane olurdu. Vurur musun kuleye boss haydut? Adamsın. Bıç. Demiştim arkadaşlar, ben deste oluşturma prosuyum.
Oğlum bu evrimli Valkür'ü hiç kullanamadık ha. Keşke onu da kullansaydık. Let's go. İlk eli böyle kolayca aldık arkadaşlar. Rakip de biraz noob gelmişti. Bizim de destemiz ona antiydi. Hemen diğer ele geçelim. Dıttırı dırıdın İzak. İshak. İshak. Osak. Bol şans, good luck my man, good luck. Bu arada arkadaşlar Reels videoları atıyorum Instagram'a, TikTok'a da TikTok videoları atıyorum. Evet. Hayır. Hayır. Topu kaçırdım. Mokoko edecek bu adam bizi. Hayır be. Al onu Valkür, daha bir şey atmayayım. Daha iksir harcatma bana. Ya cenabet şansıyla topu nasıl kaçırdım ya. Hava sıcak ya arkadaşlar, o yüzden olabilir. Şimdi Boss Haydut rakipleri çok zorluyor. Çer çöpü olsa bile Boss Haydut çer çöpe de tek atladığı için rakibi yakalayabiliyoruz. Şimdi bunun arkasına koçbaşı da koyacağım. Aynen öyle. Şöyle bir oklar da. Okçular da gitti. Nice. Bakın arkadaşlar, rakip de savunmaya çok iksir harcadığı için dönüşünde bizi cezalandıramıyor. Koçbaşı önüne, Boss Haydut önüne koçbaşı. Oğlum hava çok sıcak ya. Ne dediğimi bilmiyorum. Çok sıcak. Kapatın lan güneşi. Boşa yanıyor. Lan gazdır zaten, bir üfleseniz söner belki. Oo, bak bu sefer kaçırmayacağım. Koçbaşı da atmamız lazım. Garanti olsun. Çarp ona. Çarp ona yeter. Çarpaydın ya. Neyse çarpmadı ama Valkür baba var orada. Endama bak. Şu yürüyüşe bak, şu yürüyüşe. Oraya bir oklar atalım. Belki kuleye vurur bir tane Valkür. Yok. Şimdi bir tane daha XI'yi kurabilir. Valkür evrimimiz var. Valkür evrimi arkası koçbaşı koyabiliriz. Hatta onu bir daha Boss Haydut'la sınayabiliriz. Onun şey evrimi gelmiş midir? Okçiler evrimi. Gelmiş olması lazım. Bir Boss Haydut. Aa, arkasına koçbaşı yetişmeyecek. Şöyle bir top. Yoni top. Lan ne yaptı? Lan ne yaptın? Hayvan eti yemiş. Öyle alev topu mu atılır? Bu rakiplerde bir sıkıntı var arkadaşlar. Beni gördüler mi eli ayağı dolanıyor adamların. Şaka şaka, az önce biz de topu şahto gibi köşeye attık. Belki o da sıcak bir iklimde yaşıyor arkadaşlar. Orada da belki yaz ayıdır. Onun da kafası 300 milyon olmuştur sıcaktan. Oğlum harbiden hava çok sıcak. Yumurta kırsam harbiden pişebilir dışarıda. Asfaltın üstüne. Şöyle bir koçbaşı. Lan ruh imparatoriçesi, yani bizim sarışını hiç kullanmadık. Şöyle bir boss haydut. Oğlum son anda var ya, yetişmiyor da. Ye orayı ruh imparatoriçesi. Ye dostum orayı bir oklar. Bu XI destesi de çok iyi arkadaşlar. Ama biz ona galiba antiyiz bu seferde. İyidir iyidir, bize anti olmasınlar da biz anti olalım. No problema. Vur lan sarışın, vur. Vur bitch, adamsın.
Bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Valkür gerilerden. Önüne de bir boss haydut. Arkasına da bir karadan versiyonunu da bir görelim. Bir yürüyüşünü görelim. Bir ende ooo shit, okçulara tek atıyormuş ha. Helal lan sana. Bak bunu beklemiyordum ha. Bir yarasalar. Lan rakipler niye bu kadar kolay? Gerçi hava sıcak ya. Kazanmayı bile sevinemiyorum ama bıç. Bıç. Bir de yeni emoji almıştım arkadaşlar. Şak şak. Şak şak şak. Ye lan bunu. Hemen diğer yere geçelim. Dıttırı dırıdın. Yazın insanlar arkadaşlar sıcak yerlere, deniz kenarına gidiyor ya. Ben yazın Rusya ormanlarına gitmek istiyorum. Rusya dağı değil ha, ormanları. O kadar ki sıcak dağ dağla ormanı ayırt edemiyoruz. Rus dağları mı oluyor? İşte Rusya arkadaşlar, soğuk iklim. Yazın soğuk iklime gitmek istiyorum. Yat lan aşağıya hırsız haydo. Senin abin geldi lan. Gerçi abin değil, ablan geldi lan. Yat lan aşağıya. Bir tersten goblin çetesi de atalım. Hepsine cevap veremezsin. Sen nasıl orayı gördün? Prenses. Sen ne biçim prensessin? Hadi lan uç kuleye. Ben de hep atlıyordun. Bak o rakip olsaydı bana atlamış da. Anladınız siz arkadaşlar. Supreme Teamoki. Bu da bu videonun son... Oğlum konuşamıyoruz bile. Bu da bu videonun son eli olsun arkadaşlar. Hava çok sıcak. Sıcaktır lo. Sıcaktır, denize giriyor lo. Vurun lan kuleye yarasalar. Şimdi arkadan koçbaşı yerine sarışınla başlayacağım. Sen şöyle gel. Sarışın vur bir solu da gel. O hırsız haydaya bir tane koy. Adamsın. Tesla attı. Tesla hepsini savunur mu tek başına? Neyse bir dahaki koç başına Tesla elinde olmayacak. O dediğim taktiği yapacağım arkadaşlar. Boss haydut arkası koçbaşı. Boss haydut önüne geleni temizleyecek. Vur ona bir tane. Vur bir tane. Uf. Kuleye de vurdu. Adamsın lan. Hayır. Sakatlayacaktım. Oğlum elim yamulmuş ya. Neyse rakibin oynadığı tarafı oynayalım arkadaşlar. Bir tersten goblin çetesi basayım. Bir de buradan yarasalar. Uç haydut. Lan çarpması da varmış rakibin. Oraya bir oklar atayım, belki kuleye vurur. Uç lan kuleye, vur bitch. Oo, orada bir yarasa yaşıyor. Adamsın lan. Koskoca yarasa gitti kuleyi aldı. Şimdi bu destede niye top var? Ben de bilmiyorum. Aha bunun için var. Hayır. Oğlum yutkunurken konuşamadım. Vur ona bir tane sarışın. Ona bir tane vur. Daha fazla vurma. Adamsın.
Lan biz Koçbaşı'nın evrimini çevirmedik mi? Lan ben de Koçbaşı'nın evrimini bekliyorum 2 saattir. Neyse bunun önüne bir boss haydut. Lan onun prensi de mi varmış? Oklarım hazır. O gerçi oradan sağ çıkamazlar. Neyse şöyle bir Valkür atalım. Valkür hepsinin aklından gelir. Çünkü o koskoca Valkür adamım. Çünkü o koskoca Valkür. Ye onları Valkür. Hortumunla ye onları. Hemen önüne bir koçbaşı da Valkür'ümüz yaşasın. Umarım kaçırmadım o okları. İyi bari kaçırmadık da. Rakibin kuleye ulaşamıyoruz ya. Lan niye oldu böyle? Bir boss haydut daha atalım. Uç ona haydut. Uç uç uç. Sen daha atlama. Nice. Sağa dön, sağa dön haydut, sağa dön. Şimdi arkandan ne atalım? Yarasalar atayım mı? Gerçi gerek yok. O prensten, köprüden prenses basmasın. Sarışın vur, ye orayı sarışın. İkisini de alırsın sen. Al onları, aferin. Oraya oklar atacaktım da arkadaşlar. Dedim boş oklarımı harcamayayım. Bir goblin çetesi. Oraya bir oklar. Buraya bir yarasalar. Hadi oğlum git kuleye. Hadi be. En köşeden atsaydım keşke ya. Neyse ortadan gene bir sarışın bırakayım mı? Köprüden prenses basabilir diyecektim ve tahmini doğru tuttuk. Vur lan onu, sakın yaşamasın. Şimdi oğlum nefesim kesildi. Hayır. Hayır, vurma. Vurma beleşçi prenses hayvan eti yemiş. Şimdi en arkadan böyle koçbaşı arkadaşlar. Böyle öne yarasalar, oklarım hazır. Okları atmaya hazırım dostum. Okları atmaya hazırım. Oklar. Okları attık da bir boka yaramadı. Bir ruh imparatoriçesi sarışın, git vur bitch. Köprüden bir top. Reis. Bu sefer tahmin ettik. Sakın o uçmasın kuleye. Bir koçbaşı. Önüne de bir boss haydut, bu son hatamız arkadaşlar. Ya Herro ya Merro. Vurun lan oraya. Vurun lan oraya. Hadi aslansınız, kaplansınız. Git git git. Gidersiniz kuleye. Ben size güveniyorum. Ben size güveniyorum. Vurun aslanlarım. Vurun hücum. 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 Vurun lan, alın o kuleyi. Yes bitch. Al lan bu bıçağı. Mükemmel deste oluşturmuşum arkadaşlar. Şak şak şak. Şok şok şok. Evet arkadaşlar, mükemmel destemi gördünüz zaten. Bu desteği siz de deneyin. Lan bir dur, kapanış konuşması yapıyoruz. Evet arkadaşlar, mükemmel bir deste oluşturmuşum. Siz de evrimleri falan açıksa bu desteği oynayabilirsiniz. Hele ki hesabınız maxsa bununla çok rahat en yüksek kupaya da çıkarsınız arkadaşlar. Rakipler tutamıyor bu komboları. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.
Abone olmayı unutmayınız dostlar. Sonradan görüşmek üzere. Bye.